Lazım fiillerin, lazım müteaddi fiillerin alıştırmasından devam edeceğiz. Tedribatü, birinci alıştırma. Ayyinil fi'lel lazime, lazım fiili vel fi'lel müteaddi, müteaddi fiili belirle. Fil cümleli teleti, aşağıdaki cümlelerde. Birinci alıştırmaya bakalım. Ayet bu. Kâlallahu Teala Tebârekellezî biyedihil mulku ve huve alâ kulli şeyin kadir ayetinde fiil tebâreke, tebâreke fiili müteaddidir. Nereden anladım? Tebareke humasi mezit babların dördüncü babından. Dördüncü bab, humasi mezit babların dördüncü babı müteaddidir. 1, 2, 3, 5. babları lazım. Dördüncü babı müteaddi. Burada kâle fiili de var. Kâle fiili de müteaddidir. Nereden anladım? Kâle Allahu Teala, Allah söyledi. Ne söyledi? Fiile ne, neyi, kim, kimi, kime sorularını sorduğumuzda cevap alıyorsak, alabiliyorsak müteaddiydi demiştik. Halaka, ikinci ayete gelelim. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amelen ve huvel azizul gafur. Buraya bakalım. Burada halaka fiili de müteaddidir. Nereden anladım? Direkt mef'ul almış. Bir fiil direkt mef'ul alıyorsa müteaddidir demiştik. Liyebluvekum'a bakalım. Buradaki li fiili muzariyi nasbeden lamdır. Lam-ı ta'lil. Nasb yapmış. Vav'dan nasb alametini anlıyoruz. Buradaki fiil yebluve fiilidir. Kendisinden sonra bitişik muttasıl mansup mef'ul pozisyonda bitişik zamir aldığı için müteaddidir. Öyle demiştik. Bir fiil direkt mef'ul alıyorsa, bir fiile mef'ul pozisyonda muttasıl zamir bitişiyorsa o müteaddidir demiştik. Öyle olmuş. Manasını Mülk suresinin ayeti bu. Manasını oradan bakarsınız. Zaman kaybetmemek için manasına girmedim. Ve kâle sallallahu aleyhi ve selleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki a'tul ecira ecrahu. Burada fiil a'tu müteaddidir. Nereden anladım? İki şekilde anlarım. Bir, if'al babının emridir. İf'al babındandır. İf'al babı müteaddiydi. İki, direkt mef'ul almış. Hem de iki tane mef'ul almış. Zaten iki mef'ul alan fiillerdendi hatırlarsanız. Dolayısıyla burada da a'tu müteaddidir. En yecuffe var. En yeciffe var. Burada da ceffe yecuffu en yecuffe var. Bu da lazımdır. Niye? Çünkü direkt mef'ul almamış. Üçüncü alıştırmaya bakalım. Bu arada hadisin manası da işçiye ücretini verin. A'tu verin el ecira işçiye ucrahu ücretini verin. Kable önce en yecuffe kurumadan önce arakuhu teri kurumadan önce. Üçüncüsüne bakalım. Yeştemi'u toplandı. Vuzara'ul hariciyetü el arabi.
Vuzeraul Hariciyetil Arabi, Arap Dışişleri Bakanları gaden toplanacak, yarın toplanacak. Fi Tunus, Tunus'ta toplanacak. Burada yeştemi'u fiili var. Yeştemi'u lazımdır. Nereden anladım? Humasi mezit ikinci babtan olan fiiller lazımdı. Zaten buradan da anlaşıldı. Dördüncüsüne gel bakalım. Ahraka, fiil ahraka. Müteaddidir. Hemen söyleyebilirim. İki sebepten. Birincisi if'al babından, ikincisi direkt meful almış. El mescide meful. Ahraka yaktı. El Yahudi, Yahudiler. Yahudu, Yahudiler. El Mescid-el Aksa, Mescid-i Aksa'yı, mübarek Mescid-i Aksa'yı yaktılar. Fi am 1969 yılında elfi ve tis'amiyeti tis'a ve sittine şeyin yılın adı. Miladiyen. Evet, ahrakada müteaddi. Beşinci alıştırmaya bakalım. İstahracet el hukumetu el maadine min batinil ardi. Bu fiil de müteaddidir. Nereden anladım? Direkt meful almış. İstahracet çıkardı. El hukumetu hükümet el maadine madenleri min batinil ardi yerin dibinden diyelim. Altıya bakalım. Kaveme şa'bul ihtilalel ecnebiyye. Bu fiil de müteaddidir. Nereden anladım? Direkt meful almış. Kaveme mukavemet gösterdi. Karşı durdu. Eşşa'bu halk direndi. Halk direndi. El ihtilalel ecnebiye yabancı işgale direndi. Yediye bakalım. İmtele'el mel'abu bil muteferricine. İmtele'e lazım fiildir. Nereden anladım? İftial babından. Humasi mezit ikinci babtan olduğu için lazım. Saha izleyicilerle imtele'e doldu. Sekizinci alışmaya bakalım. İktasara'l haflu alel asdikai. İktasara'l haflu alel asdikai. İktasara lazım fiildir. Nereden anladım? Çünkü Humasi mezit ikinci babtandır. Evet. Tören arkadaşlara kısıtlandı diyelim. İkinci alıştırmaya bakalım. Burada diyor ki ihter el fi'lel münasibe uygun fiili seç. Mimme beynel kavsini parantez arasındakilerden bir vad'i koyarak hedil alamete şu işareti koyarak parantez arasındakilerden uygun fiili seç. Kema fil misali örnekte olduğu gibi. Örneğe bakalım. Nokta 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 at-tiflu ez-zücace. Şimdi buraya getirmem gereken fiilin müteaddi olması lazım. Nereden anladım? Direkt mef'ul almış. O halde parantez içerisindekilere bakacağım. Parantez arasındaki fiillerden biri müteaddi, biri lazım. Benim buraya müteaddiyi getirmem lazım çünkü müteaddi fiil istiyor. Müteaddi fiil burada keseradır. Niye inkesera değil? Çünkü inkesera humasi mezit birinci baptan, dolayısıyla onlar lazımdır demiştik. Keserat tiflu zücece, çocuk camı kırdı. Birinci alıştırmaya bakalım.
Nokta nokta el kesu bil ma'i. Bakın mef'ulü direkt almamış. Direkt almadığı için buraya gelecek olan fiilin lazım olması lazım. Parantez arasına bakıyoruz. Parantez arasındaki fiillerden mele'e müteaddi, imtele'e lazım. İmtele'nin lazım olduğunu nereden anladım? Humasi mezid ikinci baptan olduğu için. İmtele el ke'sü bardak doldu, bil me'i suyla doldu. İkinci alıştırmaya bakalım. Nokta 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 el mu'minine mef'ulü direkt almış. Dolayısıyla buraya gelecek olan fiilin müteaddi olması lazım. Parantez arasına bakıyorum. Parantez arasındaki fiillerden yehdi, bu iki y'nin altına da nokta koyun. Yehdi, yehtedi, yehdi müteaddidir. Yehtedi lazımdır. Nereden anladım lazım olduğunu? Humasi mezid ikinci baptan. Dolayısıyla bize müteaddi lazımdı. Yehdi'yi buraya alıyoruz. Yehdillahul mu'minine ile hayri. Allah müminleri hayra yönlendirdi. Dörde bakalım. İletti de diyebilirsiniz şuna. İletti. Yehdiye. Üçe bakalım. Üçüncü alıştırma. As-sahifetu ahbara. Ahbara direkt mef'ul almış. Bu mef'ul, ahbara mef'uldür. Direkt mef'ul almış. Müteaddi fiil gelmesi lazım buraya. Parantez arasına bakıyorum. Neşerat. Müteaddi, inteşarat lazım. İnteşaratın lazım olduğunu nereden anladım? Humasi mezid ikinci baptan olduğu için. Bize müteaddi olanı lazım. Buraya onu getiriyoruz. Neşerat as-sahifetü gazete yayınladı. Ahbar al-udvanil İsraili. İsrail düşmanı haber, düşman İsrail haberlerini yayınladı. Dördüncü alışmaya bakalım. Nokta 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 el ceyşi var. Mef'ulü direkt almamış. Bize dolayısıyla buraya lazım fiil getireceğiz. Parantez arasına bakıyoruz. Parantez arasında lazım olan intesaradır. İntesara niye lazım? Nereden anlıyorum? Humasi mezid ikinci baptan olduğu için. Entesaral ceyşu alel a'dai. Ordu düşmana karşı zafer kazandı. Beşinci alıştırmaya bakıyorum. Direkt mef'ul almamış. Dolayısıyla bize lazım fiil lazım. Parantez arasına bakıyoruz. Parantez arasında ahdara müteaddidir. Nereden anladım? İf'al babından olduğu için. Hadara lazımdır. Hadara lazım. Dolayısıyla hadara İsamun, İsam geldi ile saffi sınıfa müteahhiren gecikmiş olarak. Altıncı alışmaya bakalım. Allahu umrake. Ha, burada mef'ulü direkt almış. Bize müteaddi fiil lazım. Parantez arasına bakıyoruz. Parantez arasında müteaddi olan fiil etaledir. Nereden anladım? İf'al babındandır. İf'al babına aktarılan fiiller müteaddi oluyordu. Etalallahu, Allah uzatsın umrake, senin ömrünü. Yedinci alıştırmaya bakıyoruz. Yedinci alıştırmada harika, hatarul hariki, pardon özür dilerim. Hatarul hariki, yangın tehlikesi. Direkt mef'ul almamış. Fail, muzaf, muzafun leh şeklinde gelmiş. Dolayısıyla bize direkt mef'ul almadığı için lazım fiil lazım. Parantez arasındakilere bakıyoruz. Ezele if'al babındandır. Müteaddidir. Zele. Zele yok oldu. Hatarul hariki, yangın tehlikesi yok oldu.
Sekizinci alıştırmaya bakıyoruz. İbnehu demiş, mef'ulü direkt almış. Bize müteaddi fiil lazım. Paranteze bakıyoruz. Parantez arasında eb'ade if'al babından müteaddi, ibtiade iftial babından lazım. Müteaddi olan eb'adayı buraya alıyoruz. Eb'adel ebu, baba uzaklaştırdı ibnehu çocuğunu anil nâri ateşten. Dördüncü alıştırmada uygun fiili yerleştirin diyor. Bu şey alıştırma zaten şeyde yok. Sorumlu değilsiniz. Beşinci alıştırmaya gelelim. Havvil dönüştür. El ef'alel lazimete lazım fiilleri dönüştür. İle müteaddiyetin müteaddi fiillere dönüştür. Müsteinen yararlanarak bime beynel kavseni parantez arasındakinden yararlanarak lazım fiili müteaddiye dönüştür. Slaytta dediğimiz gibi lazım fiilleri müteaddiye, müteaddi fiilleri lazıma dönüştürebiliyorduk. Alıştırma bizden lazım fiili müteaddiye dönüştürün diyor. Bakalım şimdi el misal. Hadara lazım fiildir. El-lissu. Nereden anladım lazım olduğunu? Çünkü mef'ul direkt almamış. Bakın zaten ondan dolayı da bize parantez arasında bir kelime vermiş. Şu lazım fiili müteaddiye dönüştürürsen parantez arasındaki kelimeyi fail yap. Şuradaki lazım fiildeki faili de mef'ul yap diyor. Hadara geldi. El-lissu hırsız geldi. Peki polis hırsızı getirdi dersek nasıl diyeceğiz? Şu hadara fiilini lazım yapacağız. Lazım olan fiili müteaddi yapacağız. Nasıl yapacağız? İf'al babına aktararak hadarayı if'al babına aktardığımızda ahdara olur. Ahdara. Parantez arasındaki şurtiyyu kelimesini fail yapacağız. Eşşurtiyyu. Lazım fiilin failini de mef'ul yapacağız. Müteaddi yaptığımız zaman fiili bakın ellissa. Ahdara getirdi. Eşşurtiyyu polis, ellissa hırsızı. Ahdara lazım müteaddi oldu. Hadara lazım. Haraca fiiline bakalım. Birinci alıştırmaya. Haracat tullâbu. Öğrenciler çıktı. Haraca burada lazım. Müteaddi yapmak için if'al babını alacağız. Ahrace. Peki o zaman şu tullâbi de mef'ul yapacağız. Parantez arasındaki üstazı da fail yapacağız. O zaman ahrace el üstâzu et tullâbe. Hoca öğrencileri çıkardı olacak. Şa'a fiili de lazımdır. Nereden anladım? Direkt mef'ul almamış. O zaman bizim şuradaki faili mef'ul yapmamız, parantez arasındaki de fail yapmamız lazım. Şa'al haberu. Haber yayıldı. Beynen nasi, insanlar arasında. Gazete haberi insanlar arasında yayıldı dersek nasıl diyeceğiz? Şa'ayı müteaddi yapmamız lazım o zaman. Eşa'a if'al babına aktaracağız. Eşa'a. Eşa'nın parantez arasında verdiği kelimeyi fail yapacağımız için bu müennestir. Onu da müennes yapmamız lazım. Eşa'at.
Es-sahifetü bunu fail yaptık. El-habera bunu mef'ul yaptık. Beynen nâsi. Gazete haberi insanlar arasında eşâat yaydı. Üçüncü alıştırmaya bakalım. Kâmetil masani'u fil medineti. Kâmet kuruldu. El masani'u fabrikalar. Fil medineti şehirde fabrikalar kuruldu. Bu kâmet fiili lazımdır. Nereden anladım? Direkt mef'ul almamış. O zaman benim bunu müteaddi yapmam için if'al babına aktarmam lazım. Kâmeyi if'al babına aktardığımız zaman ekâme olacak. Faili eddevletü müennes olduğu için onu da müennes yapmamız lazım. Ekâmet eddevletü el masani'a fil medineti olacak. Devlet şehirde fabrikalar kurdu. Fabrikaları kurdu. Dördüncü alışmaya bakalım. Kethura fiili lazımdır. Nereden anladım? Sülasi mücerret 5. babtan yani ortanca harfi mazide muzaride ötürü olan fiiller lazımdır demiştik. Slaytta hatırlayın. Kethuratil esiletü sorular çoğaldı, çok oldu. Bunu müteaddi yapabilmem için if'al babına aktarmam lazım. Eksera, kethrayı if'al babına aktardığım zaman eksera diyeceğiz. Eksera, at-tullâbu öğrenciler çoğalttı el esile te. Bunu da mef'ul yapacağız. Direkt mef'ul alsın ki o da müteaddi fiilin direkt mef'ul aldığını görmüş olasınız diye. Beşinci alıştırmaya bakalım. Nâmet tıflü çocuk uyudu fi seririhi yatağında. Nâme fiili lazımdır. Nereden anladım? Direkt mef'ul almamış. Bunu müteaddi yapabilmem için yönerge bizden onu istiyordu. Müteaddi yapabilmem için if'al babına aktarmam lazım. Ne diyeceğim? Ename. İf'al babına aktardım. Bu nâme fiilini müteaddi yaptım. Faili el ummu müennes olduğu için onu da fiili de müennes yapacağım. Enamet. Enamet el ummu at-tifle fi seririhi. Anne çocuğu yatağında uyuttu. Uyuttu. Bakın dikkat edin. Nâme uyudu. Ename uyuttu. 6. Vasale. Bu fiil de lazımdır. Nereden anladım? Çünkü direkt mef'ul almamış. Vasale dabitu komutan ulaştı ile mekanil hadisi olay yerine ulaştı. Biz bu fiili müteaddi yapabilmek için if'al babına aktarabiliriz. Vasale'yi if'al babına aktardığımız zaman evsale. Evsale. Parantez arasında verdiği kelimeyi fail yapacağız. Eşşurtiyyü. Lazım fiilin failini mef'ul yapacağız. Ad-dabitta. Avsale şurtiyyu zabita ila mekanil hadisi. Mana bu sefer nasıl olur? Avsale ulaştırdı. Eşşurtiyyu polis. Eddabita komutanı olay yerine ulaştırdı.
Yedinci alıştırmaya bakalım. Da'a el qirşu. Kuruş, kuruş kayboldu. Da'a fiili de lazımdır. Nereden anladım? Direkt mef'ul almamış. Mef'ule ihtiyaç da duymamış daha doğrusu. Mana tam. Peki bunu ben müteaddi da'a fiilini geçişli yapabilmem için ne yapmam lazım? Bu sefer if'al babına değil tef'il babına aktaracağım. Bakın şu ecvef fiil olduğu için ortanca harfi, illet harfi olduğu için bunu aslında y'dir. Aslı y olduğu için tef'il babına yani fe'ale yufe'ilu babına aktaracağımız zaman dayya'a, dayya'a as-sabiyyü el-qirşa olması lazım. Çocuk dayya'a kaybetti. Çocuk el-qirşa kuruşu kaybetti. 8. alıştırmaya bakalım. Kemule lazım fiildir. İki sebepten anladım. Birincisi ortanca harfi ötre mazide. İkincisi de direkt mef'ul almamış. Kemulel meşru'u. Proje tamamlandı. Bu kemule fiilini de benim müteaddi yapabilmem için if'al babına aktarmam lazım. Ekmele el mühendisü el meşru'a. Mühendis projeyi tamamladı. Sonraki alıştırmaya bakalım. Burada da havvil dönüştür el ef'alel müteaddiyete, müteaddi fiilleri fil cümle teliyeti. Aşağıdaki cümlelerdeki müteaddi fiilleri dönüştür ile lazimetin. Lazım fiile dönüştür. Ma'a tağyiri me yelzemu, gerekli değişiklikle beraber kema fil misaleyni, iki örnekteki gibi. Bakın bu sefer de müteaddi fiili lazım fiile dönüştür diyor bize. Müteaddi fiili lazıma dönüştüreceksem, müteaddi fiili lazıma dönüştüreceksem o zaman şuraya bakalım. O zaman bu sefer gerçek faili atacağım, mef'ulü fail yapacağım. Mesela müteaddi fiil kesaradır. Kesara fiil, tü fail, el kaleme mef'ul. Bir, önce müteaddi fiili lazım yapacağım. İnkesera yaptım. Gerçek faili atacağım. Tü buradadır, onu attık. Mef'ulü de, müteaddi fiilin mef'ulünü de fail yapacağım. Az önceki alıştırmanın tam tersi. İnkeserel kalemu. Kesertul kaleme, kalemi kırdım. Bakın direkt mef'ul aldı. İnkeserel kalemu, kalem kırıldı. Bakın fiil lazım oldu. Nereden anladım? İnkesara infial babına aktardım. Humasi mezit birinci baba aktararak yaptım bunu. Birinci baba, ikinci baba, üç, üçüncü baba, beşinci baba aktararak fiilleri lazım yapabiliyorduk. İkinci alıştırmaya bakalım. Mele'tü zücacete. Bakın mele'e fiili müteaddidir. Nereden anladım? Direkt mef'ul almış.
Şişeyi doldurdum. Şişeyi doldurdum. Peki bu fiili ben lazım yaparsam neler neler yapmam lazım? Gerçek faili atmam lazım. Mef'ulü de faile dönüştürmem lazım. Yani marfu yapmam lazım. Raf alametini. İşte gerekli değişikliği de yapın diyordu ya. Evet. Gerekli değişiklik şu. Mef'ul müennesse o zaman fiili de müennes yapacağız. Şimdi önce fiili bir lazım yapalım. Şu mele'e fiilini, müteaddi mele'e fiilini lazım yapalım. İmtele'e iftial babını aktardık. İmtele'e. Mef'ulü de fail yapacaktık. Mef'ul müennes olduğu için fiili önce bir müennes yapalım. İmtele'eydi. İmtele'et oldu. Mef'ulü fail yapalım. Ez-zücece tü. Burada mef'ul fethaydı. Fail olunca ötre aldı gördüğünüz gibi. Marfu oldu. Birinci alışmaya bakalım. Fetahal harisul bâbe. Fetaha açtı. El harisu bekçi el bâbe. Kapıyı açtı. Kapı açıldı dersem nasıl derim? Kapı açıldı. Bakın gerçek fail gidecek. Bir de fiili bir baba aktarmamız lazım. Hangi baba? Humasi mezit birinci baba infial babına infetaha. İnfeteha el babu. Mef'ulü de fail yapacağım. İnfetahal babu. Bu gerçek failde, müteaddi fiilin gerçek failde düşer. İkinci alışmaya bakalım. Kata'a sabiyyül hable. Bakın kata'a fiil es-sabiyyü fail, el hable mef'ul. Fiil, kata'a fiili müteaddidir burada. Nereden anladım? Direkt mef'ul almış. Lazım yapacaksam direkt mef'ul almayacak. Gerçek fail düşecek. Müteaddideki mef'ul de fail olacak. İn kata'a. Yine infial babını alarak yapabilirim. Kata'a fiilini lazım yapabilirim. İn kata'a gerçek faili düşüreceğim. Mef'ulü fail yapacağım. El hablu. İn kata'al hablu ip kesildi. Kata'a sabiyyül hable çocuk ipi kestiydi. Üçüncü alışmaya bakalım. Medde sailu yedehu. Sail dilenci demek. Yedehu elini uzattı demek. Şu zamire dikkat edin. Sailden dolayı var. Saili düşürürsek o zamir de düşecek demektir. Medde müteaddi fiildir. Nereden anladım? Direkt mef'ul almış. Yedehu. Lazım yapacak olursam iftial babına aktararak yaparım. İmtedde. İmtedde yaptık. Şimdi burada bir ayrıntı var. Bedendeki iki tane olan uzuvlar müennes kabul ediliyordu. Yet el de iki tane olduğu için o da müennes. O zaman imtedde fiilini ne yapacağız? İmteddet. İmteddet. S ili düşürdük. Mef'ulü fail yapacağız. Şeyi düşüreceğiz. Bu faile dönen zamiri de düşüreceğiz. O zaman şunu başına bir elif lam getirebiliriz. Yed kelimesinin başına. İmteddet el yedü.
4. Nasarallahul mu'minine. Nasara müteaddidir. Direkt mef'ul almış görüyorsunuz burada. Ya o zaman şuna dikkat etmemiz lazım. Gerekli değişiklikler diyordu ya, kastettiklerinden bir tanesi de bu. El mu'minine cemi müzekkeri salimdir. Burada mansup olduğu için y ile, sakin y ile mansup olmuş. Buna dikkat edelim. Marfu olsaydı buraya vav olacak. Şimdi marfu yapacağız. Bu sakin y vava dönüşecek. Niye? Fail marfuydu. Cem-i müzekkeri salimdeki alameti vav'dı. Nasara fiilini, müteaddi fiilini lazım yapalım. İntesara, iftial babına humasi mezid ikinci babı alarak yaparız. İntesara el mu'minune, gerçek faili düşüreceğiz. Mefulü de fail yapacağız. Meful cemi müzekkeri salim olduğu için raf alameti vav'dır. İntesara el mu'minune. Nasarallahul mu'minine, Allah Müslümanlara yardım etti. İntesara el mu'minune, Müslümanlar zafer kazandı. Beşinci alıştırmaya bakalım. Sarrafel mudiru sahafiyyine. Arkadaşlar bu sarafe olsaydı, sarafe fiili olsaydı an harfi ceri uzaklaştırdığı anlamı olurdu. An harfi ceriyle olsaydı uzaklaştırdığı olurdu. An harfi cerini kullanmadığı için ben bunu tef'il babından sarrafe diyeceğim. Yönlendirdi, iletti, kanalize etti anlamında kullanacağım bunu. Sarrafel mudiru, sarrafe dolayısıyla tef'il babıdır, müteaddidir. Direkt mef'ul almış, yine müteaddidir. Evet, fiille ilgili o konuyu çözdükten sonra anlamıyla ilgili alıştırmanın şeyine geçelim, konumuza geçelim. Sarrafe'yi ben peki müteaddidir. Nasıl lazım yaparım? İnsarafe, infial babına, humasi mezit birinci baba alarak yaparım. İnsarafe as-sahafiyyune. İnsarafe, gazeteciler ayrıldılar olur. Burada bakın yine sahafiyyine cem-i müzekkeri salimdir. Şu pozisyonda mef'ul olduğu için nasb alameti sakin yedir. İnsarafe fiili lazım yaptığım zaman gerçek faili düşürüyorum. Mef'ul fail oluyor. Marfu olduğu için de cem-i müzekkeri salimin raf alameti vav'dır. O yüzden es-sahafiyyune olacak şurası. İnsarafe es-sahafiyyune. Altıncı alıştırmaya bakalım. Ekmelel üstâzu şerha. Ekmele tamamladı. El üstâzu hoca eşşerha açıklamayı tamamladı. Ekmele fiili müteaddidir. Bir, ifal babından olduğu için, iki, direkt mef'ul aldığı için anladım. Peki bunu ekmele fiilini lazım nasıl yaparım? İftihal babına humasi mezid ikinci babı alarak iktemele. İktemele yaptım. Lazım yaptım. Gerçek faili düşüreceğim. Mef'ulü faili yapacağım. İktemele eşşerhu. Açıklama tamamlandı. Yedinci alıştırmaya bakalım. Neşera Ömer ibnül Hattabil adle beynel muslimine. Burada neşera fiil, mef'ulü el adle.
Direkt mef'ul aldığı için Ömer ibn Hattab faildir. Direkt mef'ul aldığı için neşera fiili müteaddi. Lazım nasıl yaparım? Humasi mezit ikinci babı alarak inteşera. İnteşera el adlu, faili düşürüyorum çünkü olduğu gibi. Mef'ulü fail yapıyorum. El adlu. İnteşera el adlu, adalet yayıldı. Beynel muslimine, Müslümanlar arasında. Şu haliyle manası neydi? Neşera yaydı. Ömer ibnül Hattabi, Ömer bin Hattab el adle adaleti beynel muslimine, Müslümanlar arasında yaydı. 8. alıştırmaya bakalım. Kassemel ebul tüffahate. Baba kassemel ebu tüffahate beyne ebneyhi. Baba çocukları arasında elmayı paylaştırdı, bölüştürdü. Kasseme fiili müteaddidir. Nereden anladım? Bir, Rubai Mezit ikinci baptan olduğundan. İki, direkt mef'ul almış, oradan anladım. Peki bu müteaddi fiili lazım nasıl yaparım? Humasi Mezit ikinci babı alarak ikteseme, ikteseme. Faili düşüreceğim, mef'ulü fail yapacağım. Bakıyorum mef'ul müennes. Müennesse o zaman iktesemet. İktesemet et-tüffâhetü beynel ebnâi. Bu hi'yi niye düşürdüm? Çünkü fail olan ebe dönüyordu. Onu düşürdüğüm için ona giden zamiri de düşürdüm. İktesemet et-tüffâhetü beynel ebnâi. Evet. Baba çocuklar arasında elmayı paylaştırdı. Diğer türlü de iktesemet et-tüffâhetü, elma paylaşıldı. Beynel ebnâi, çocuklar arasında paylaşıldı, bölüşüldü. Arkadaşlar öyle tahmin ediyorum. Bu konunun alıştırmaları da bitti. Evet. Hepinize başarılar diliyorum.